Şimdi bilindiği gibi Birleşmiş Milletler toplantısı vardı. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan Paris İklim Anlaşması'nın Kasım ayı gibi onay sürecini tamamlamış olacağını ifade etti. Şimdi önemli bir konu bu. Hem de yeşil mutabakat meselesi var. İzzet Arı, Doçent Doktor İzzet Arı, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden hocamıza dönelim. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Ve Ayhan Zeytinoğlu, Kocaeli Sanayi Odası ve İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanı. İyi akşamlar Ayhan Bey.
İyi akşamlar Zeliha Hanım.
Teşekkürler. Şimdi öncelikle ben hocam size soracağım. Şimdi bu Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı meselesini biz Bloomberg H T ekranlarında çok sık konuşuyoruz. İş dünyasında gündeminde zaten. Birazdan Ayhan Bey'e de soracağız hadiseyi ama. Şimdi bu Paris İklim Anlaşması Kasım'a kadar onay sürecini tamamlayacağız demesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ve bunun yanında şu an hali hazırda yaşanan enerji, enerji kriziyle beraber yayınların başında konuştuk, ciddi bir kriz yaşanıyor. Yeşil enerji yatırımları nasıl etkilenecek mesela bunlardan? Yani e, bir taraftan çünkü haberlere baktığımızda bu L N G gibi e, ürünlerden ya da enerji sıkıntısı kaynaklı kömür üretiminin mecbur devam ettiğini ya da daha da arttığını gözlemliyoruz. Dolayısıyla hikaye böyle ikiye bölünüyor hocam. Buyurun.
Esasında Paris Anlaşması'nın kendisi yalnızca sıcaklık artışını sınırlandırmakla ilgili değil, aynı zamanda enerjide dönüşümü gerektiren de bir anlaşma ve kapsamlı bir anlaşma, dinamik yaşayan bir anlaşma. Türkiye'nin Paris Anlaşması'na taraf olması zamanlama açısından COP yirmi altı toplantısı öncesi oldukça önemli bir adımdı ve bununla ilgili bir yankı geldi aslında. Enerjide dönüşüm şu demek, e, fosil yakıtlardan, karbon yoğunluğu, emisyon yoğunluğu fazla olan yakıtlardan düşük karbonlu ya da mümkünse yenilenebilir enerji birincil enerji kaynaklarına geçilmesi ve enerji verimliliğinin artırılması ve sera gazı emisyonlarının sınırlandırılması, hatta sıfırlanması. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği iki bin elli üç yılına kadar Türkiye'nin net sıfır emisyon hedefine ulaşması da Avrupa Birliği'nin, Paris Anlaşması'nın ve diğer ülkelerin de net sıfır emisyon hedefleriyle aynı e, amaca hizmet ediyor. Yani Paris Anlaşması hem küresel sıcaklık artışını sabitleyecek hem de enerjide dönüşümü sağlayacak. Tabii bununla beraber şu da var. E, enerjide dönüşüm bir anda olabilecek bir şey değil. Çünkü enerji sektörü bizim ekonomik hayatımızda ve sosyal hayatımızda her yerde olan bir artık emtia ve bir e, ara ürün. Bu nedenle enerjide olabilecek tüm dönüşümler maliyet getirebilir. Bu maliyetler bazen sosyal maliyet şeklinde olabilir. Yani halkın tamamen kendisinin katlanması gereken maliyetler olabilir. Diğer taraftan da özel sektörün veya devletlerin bir şekilde bu maliyetleri karşılaması gerekebilir. Biz şimdi yaşadığımız bu enerji krizi Kısmen artan petrol fiyatları ve kısmen üreticilerden kaynaklanan bir kriz söz konusu. Fakat iki bin elliye kadar zaten enerjinin dönüşümünde biz artık fosil yakıtlardan çıkmak istiyoruz dünya insanları olarak. Yani bu fosil yakıtlardan çıkmak ayrıca bize şunu da sağlayacak. E, fosil yakıtlar olan talebin azalmasını, e, fiyatlarının düşmesini ve bu dönüşümle birlikte yeni istihdam alanlarının oluşmasını ve aynı zamanda nihai amaç olarak iklim değişikliği mücadeleye büyük bir katkı sağlayacak.
Evet. Evet hocam, ben bir de tabii Ayhan Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi yeşil mutabakat meselesi var, bir karbon vergisi durumu var. Şimdi şirketlerimiz ne kadar hazır, ne kadar değil. iki bin otuz senesine kadar bir süreç var. Avrupa Birliği'nde yüzde elli beşlik bir orandan bahsediliyor emisyonla ilgili. iki bin ellide sıfıra doğru ilerleyen. Sonuçta e, bizim sanayimizde şu an tam teşekküllü hızlı bir şekilde ilerliyor. Fakat ne kadar hazır e, sanayimiz? Buyurun Ayhan Bey.
Ee, öncelikle e, biz Kocaeli Sanayi Odası olarak baktığımızda büyük firmaların büyük bir kısmı hazır olmasa dahi iki bin yirmi altıya kadar önemli bir faaliyetlerini yaparak bu konuda bilinçli olmalarından ötürü yol kat edeceklerini biliyoruz. Ama ben şöyle kısaca bir maliyetleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum size. iki bin yirmi altıdan itibaren A B'ye yılda yedi yüz yetmiş bir milyon avro kadar bir e, karbon vergisi ödeme durumundayız. Eğer e, hiçbir şey e, yapmazsak ve bu demir çelik, alüminyum, çimento ve enerji ve gübreden alınacak vergiler elli euro olarak varsayarsak ki bugün ben piyasalara e, bir göz attım e, sizin yayınınızda öncesi. E, orada da e, bu verginin altmış beş euroya kadar çıktığını gördük. Yani e, piyasa değerinin şu an itibariyle. Dolayısıyla biz Avrupa Birliği'ne en fazla e, ihracatımız yap, yaptığımız bir bölge ve e, bizim planlarımızda da benim kanaatimce dört beş yıl içerisinde şu anda yaptığımız yetmiş seksen milyar avroluk ihracatımızın bir o kadar da artmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bu e, rakamları çok daha yukarılara getirecek ama eğer artış olmazsa bugünkü rakamlarla gidersek iki bin yirmi altıya bizim hesaplarımıza göre takribi iki milyar dolarlık bir sınırda vergi geliyor. Bunu önlemenin yolu var. Aslında e, şu anda çok geç değil. Biz sanayimizi dönüştürebilirsek, e, emisyon ticaret sistemimizi kurarsak, e, A B'ye uyumlu bir şekilde koyarsak, e, burada toplayacağımız fonları kendi sanayici, sanayimizin dönüşleme, dönüşmesinde kullanabilme fırsatımız oluyor. Tabii bu da bizim e, sınırda direkt A B'ye bu paraları ödeyeceğimize kendi sanayimizin dönüşümünde kullanma adına çok e, olumlu olacaktır. E, ben kısaca Paris'e de değin, değinmek istiyorum. Hocam söyledi.
E, tahminimiz Ekim ayında meclisin açılmasıyla Paris Anlaşması e, meclisten de geçecektir. E, tabii ki bunu çok olumlu karşılıyoruz. Zira e, dört beş tane ülkenin içerisinde kalmıştık biz altı sene evvel im-, e, imzalamamıza rağmen. E, dolayısıyla e, sanayi olarak bunun da memnuniyetini dile getirmek istiyorum. E, tabii bunu yaptıktan sonra biz e, öncelikle E T S sistemimizi kurmamız lazım. E, yeş-, e, A B'ye uyum için bilhassa KOBİ'lerin dönüşümüne katkı vermemiz lazım. Onlar için yeni bir teşvik mekanizması oluşturmamız lazım. E, kaynak yoğun sektörlerimizi de e, belki terk ederek, belki dönüştürerek yönlendirmemiz lazım diye düşünüyorum. Ama burada Zeliha Hanım, önemli olan Türkiye Avrupa ile hemen hemen eş zamanlı, çok eş zamanlı olmasa da çok e, kopuk olduğumuz bir e, noktada e, değil ama yakın bir noktada e, eş zamanlı başlama fırsatımız var. Bunu iyi bir şekilde değerlendiririz diye düşünüyorum. E, İ K B olarak da biz bir e, iki bin dörtte yaptığımız bir platform, e, Türkiye'nin yaptığı bir platformun oluşumu içerisindeyiz. Yeşil e, mutabakat ve e, dijital dönüşüme sivil toplum örgütlerini de katarak e, ülkemizin e, bu konudaki çabalarına katkı verme çabalarımız olacak önümüzdeki günlerde Zeliha Hanım.
Son bir dakika Ayhan Bey, sizin için hocam için de hemen şunu soracağım. Son haftalardaki e, enerji krizi Ayhan Bey, e, yeşil enerji yatırımlarını nasıl etkileyecek sizce? Bir de siz etkilenmeye başladınız mı artık? Var mı böyle e, sanayide sıkıntılar?
Evet.
Hem de fiyatsal olarak.
Şimdi tabii ki yani maliyetlerimizin arttığını biliyoruz ama bu dönemde malumunuz bütün dünyada başta taşıma maliyetleri olarak çok hızlı artışlar var.
Evet.
Dünya çapında olması nedeniyle münferit olarak ülkemizi veya sanayicimizi direkt etkileyen bir konu değil, global bir sorun olarak karşımızda.
Evet. Hı hı.
Bunun ben zaman içerisinde normale döneceğine inanıyorum. Çünkü öyle olması lazım.
Evet.
Zira hidrokarbon tüketiminin iki bin yirmi birli yirmili yıllarda zirve yaptığını düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Öyle tahminler de vardı.
Hı hı.
Bundan sonrası artık elektrik ve hidrojene, hidrojen enerjisine geçiş e, diye düşünüyorum Zeliha Hanım.
Hı hı. Ayhan Bey, son bir soru. Şimdi bu iki milyar dolar e, euroluk vergi yıllık vergi mi sınırda karbon eğer
Yıllık, yıllık, yıllık eğer hiçbir şey yapmazsak, mevcut ihracatımız da artmazsa ve karbon, evet, karbon, e, karbon vergileri, piyasa değerleri de artmazsa, yani elli euro olarak varsayarsak.
yıllık iki milyar dolar artmaz ise? Evet, evet. Her şey normal durursa evet iki milyar dolar.
Evet.
Peki, büyük rakam.
Takribi, evet.
Ayhan Bey teşekkür ediyorum. Hemen e, hocam size de son olarak çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Son olarak hocam size son bir dakika onu da soracağım. Bu dijital ve yeşil dönüşüm meselesini konuşuyoruz ama bu küresel rekabeti ve tabii ki enflasyon nasıl etkileyecek son olarak ciddi bir etki yaratır mı? Görür müyüz?
Bu etki yaratacağı kesin. Çünkü bu dönüşüm beraberinde yeni emtiaların piyasaya girmesini veya onların daha fazla dominant olmasını sağlayacaktır. Şimdi bu yaşadığımız her ne kadar bir şok olsa da burada edinilmiş bir ders var ve bu ders neticesinde yenilenebilir enerji yatırımlarının daha fazla girmesi, ulaştırma sektöründe enerji taşıyıcılar olarak yenilenebilir enerji yatırımının daha fazla artmasını ve o altyapının kurulmasına hız verecektir. Zaten bu COP yirmi altı öncesinde böyle bir krizin yaşanıyor olması dünya gündeminde artık fosil yakıtlara güvenilemeyeceğini, onun yerine yenilenebilir enerji yatırımlarının ve enerji yatırımlarına daha fazla finansmana aktarılması gerektiğini söylüyor. Zaten Avrupa Birliği'nin hem sınırda karbon düzenlemesi hem yeşil mutabakat hem de Paris Anlaşması'nın uygulama süreci aslında bir nevi bunları kolaylaştırmak ve bu yeşil dönüşümü ülkeler adına ekonomik olarak da bir maliyet etkin şekilde geçişini sağlamaktı. Aslında bu yaşanan bu krizin de tüm ülkeler için ve özel ve kamu sektörü için de bir deneyim olacağını, bu süreçte daha kolaylaştırıcı adımlar atılacağına bir şahit olacağız kısa bir zaman içerisinde.
Hocam çok teşekkürler. İş büyük, iş konu e, ve ödenecek miktarlar da çok büyük. E, Ayhan Bey teşekkür ediyorum size. Hocam size de aynı şekilde. Şimdi hepimizi ilgilendiren bir